Yakıldı ormanlar, kalmadı çimen. Yakıldı ormanlar, kalmadı çimen. Gönlümü mahvetti kurban ah ile efkar. Bu böyle giderse ne olacak zaman? Üzüldüm üzüldüm, yandım ben kaldım. Üzüldüm üzüldüm, yandım ve kaldım. Ozan Alim söyler, sözleri böyle. Ozan Alim söyler, sözleri böyle. Ne yapacak ne eyleyecek ya böyle. Benim sana sözüm gel kurban eyle. Yakıldın ormanlar, kalmadı çimen. Gönlümü mahvetti ah ile efkar.